Bunu yiyeceğim. Ben bunu yiyeceğim. Yok anne.
Tamam bekle.
Bunu koy.
Günaydın. Bugün böyle bir kahvaltı tabağı hazırladım. Sosis de e, haşlıyorum. Şuraya koyacağım. Ben böyle hazırlıyorum. Bizim üçümüze yetiyor arkadaşlar.
Araba dedi. Küçük, küçük araba dedi.
Gel kızım.
Ama küçük araba dedi.
Tamam.
Ama anne küçük araba dedi.
Tamam oğlum. Tamam.
Anne küçük araba dedi.
Tamam bir saniye. O zaman elindekini ver. Küçük araba vereyim sana. O zaman sadece onu götür. Hı.
Küçük araba.
Hadi tak anneciğim.
Anne küçük.
Bekleyin. Anlatıyor size her şeyi. Neyse gidelim. Evet anneciğim.
Sana polis geldi.
Nereden geldi polis ya?
Bakın sana geldi sana.
Evet şimdi biz nereye gidiyoruz bir anlat bakalım.
Anneanneme.
Anneannene mi gidiyoruz?
Evet.
Biz çıktık gidiyoruz. O anneanne sansa da dükkana gidecek.
Yaşar isterdim.
Ben de cilt bakımına gidiyorum.
Yaşar isterdim anne.
Ne?
Yaşar isterdim.
Yine mi servis geldi?
Evet.
Bu başkasının servisi ama değil mi?
Evet.
Yerde.
Anne.
Mira'nı dükkana bırakıp geldim güzellik salonuna. Asimetri güzellik salonunda ee, devam ediyorum. Şeye, artık bundan sonraki işlemlerime Nurcan ablayla birlikte devam edeceğiz. Şimdi zile basıyorum. Evet, girelim. Cildime uyuşturucu krem sürüldü arkadaşlar. Birazdan dermapene başlanacak. Bekliyorum. Cildime şimdi bir şey sürdü. Krem uyuşturmak için. Dermapen iğneliymiş değil mi? Ben iğneliymiş ya. Ben iğneli olduğunu bilmiyordum. Kesin birazdan bağıracağım. Neyse çekerim size Nurcan ablayla. Bir de Reels hazırlayacağım şimdi. Onu da Instagram'da izlersiniz. Ani bir kararla keratin de yaptırmaya <laughs> karar verdim. Şimdi cildim uyuşuyor. Nur abla şimdi saçımı yıkayacak. Keratin için hazırlayacak. Sonra da hem keratin hem de dermapen yapılacak. Bakalım. Şimdi ne işlem yapıyorsun Nur abla? Ne yapacaksın yani?
Tatlım şu anda keratin şampuanıyla saçındaki kalıntıları arındırmak için keratin şampuanı kullanacağım.
Tamam.
Daha sonra kurutacağım ve keratin ilacını süreceğim.
Tamam.
Sonra düzleştiriciyle ilk önce fönünü çekeceğim.
Tamam.
Daha sonra düzleştiriciyle üzerinden geçeceğim tatlım.
Tamamdır. Evet, bu ani bir karar oldu arkadaşlar. Ben buraya her geldiğimde büyük bir ihtimalle bir sürü şey yaptıracağım gibi geliyor.
Saçlarımıza şu anda bir vitamin takviyesi yapıyoruz. Keratin botoks yapıyoruz.
Evet. Bugün bakım günü ilan ettik. Neyse beşe kadar yetişeyim de çocuğa. Ben size aşama aşama göstereceğim. Evet, şimdi cilt bakımı için yattım. Keratin için daha bir şey yapılmadı. Yatamadım. Ee, sadece şampuanı sürüldü. Şu an e, cilt bakımı daha uzun süreceği için şey yapmadık. Ee, keratini sürmedi ilacı. Çünkü saçlarım sarı olduğu için çok bekletemeyiz dedi. Dermapen de bayağı uzun süreceği için dermapenden sonra yapacağız. Bekliyorum şimdi Nurcan ablayı. Evet, şimdi keratin için ilaç sürüldü. Arkadaşlar cilt bakımı ertelendi çünkü suratımda gördüğünüz gibi böyle bayağı akneler oluştu. E, regl döneme yakın olduğu için e, yapmamaya karar verdi. Çünkü cildin şişebilir dedi. Covid aşısından dolayı e, regl dönemleri değişenler, tarih değişikliği yaşayanlardan biri de benim. Siz de yaşadınız mı bilmiyorum. E, ama bu sebepten ötürü e, regle olup bitmemi beklememiz gerekiyor. Yoksa hani şişer falan dedi, hani korkarsın bir şey olacağından değil ama hani korkarsın diye e, cilt bakımını erteledik. Şu an cildim uyuşuk. Şuralarımı falan hissetmiyorum. Krem sürmüştü çünkü iğneli bir işlem olduğu için krem sürülmüştü. Şimdi keratin yapacağız. Ondan sonra e, Miran alıp eve geçeceğim. Bugün cilt bakımı olmadı yani. Keratinle devam ediyoruz. Ay biz eve girdik. Şimdi geldik.
Arkadaşlar. Bakın arkadaşlarım bana ne yapmış bugün doğum günü.
<laughs> Almila Su'yu arkadaşa doğum günü hediyesi hazırlamıştı ya. E, kendisinin de aslında doğum günüydü Eylül'ün beşinde. E, ve <laughs> arkadaşlarına
Unutmuştum ben o zaman, şimdi de benim doğum.
benim de doğum günüm demiş. Ve arkadaşları da ona böyle hediye almışlar.
Anne açsana. Sen açsana anne.
Çok teşekkür ediyorum.
Açsana. Bir tanesi de böyle.
Bir tanesi de çok güzel bir resim yapmış Almila Su için.
Resimleri böyle yapışkan mı?
Evet, yapışkanlar yapıştırmış. Var mı başka?
Yok.
Çok güzeller. Hadi bunları güzelce koy şimdi. Bu kalsın, bir daha arkadaşın doğum günü olursa falan kullanırız.
Evet. Anne yarın da benim arkadaşımın doğum günü. Anne açsana. Açsana. Ya açsana anne.
Bir saniye.
Çorabımı kaydı.
Çıkan mı?
Kaydı.
Ee, bizim Sinop'ta Zade Butik diye bir yer var.
Kaydı.
Eşimin kuzeni kendisi. Oradan e, kendime şöyle bir bluz aldım. Bu S B'den. Şöyle.
Triko. Bir de şöyle bir askılı aldım. Bu ara bunlara sanırım taktım kafayı. Çok beğeniyorum.
Ben açsana.
Şöyle.
Açsana.
Şöyle bir set aldım. Buraya yeni bir küpeci açıldı. Oraya hayırlı olsuna girdim. Ve oradan takı aldım bir tane.
Ben koyamamış.
Almira neler yemiş? Kuru yemişi duruyor.
Anne nereye koyayım ben? Ya nereye koyayım ben anne?
Odana koy anneciğim.
Ya benim odam var.
Ay, sigara böreği de hep duruyor ya.
Ablamın odası.
Ah kızım ah.
He? Bak yine o zaman.
Anne sen sigara böreği de yememişsin hiç.
O iki tane yaptım. Çünkü vaktim kalmadı.
He.
Ee.
Bunları yıkayalım. Beslenmesi tamam.
Arkadaşlar,
Anne çantanı getirir misin kızım? Bakalım. Efendim. Böyle bir resim yapmışlar. Hmm, bayağı konu işlemişler bayağı. Bunları bir tekrar ettiririm ödevlerden sonra.
şaka yedim. Anne şimdi şaka yedim.
Hmm, bunları yapmışlar.
Şimdi şaka yedim. Şimdi şaka yedim anne.
Hı?
Şaka yedim.
Hey, sakın şeker yeme. Bakalım. Ee, ödevleri. Bu mesela bir önceki ödevi de eve gönderiyor. Onları da dosyalatıyor. Aa iyi, çok fazla ödev yok. Şöyle.
Anne ben anne yiyeceğim.
Ya boyama istemiyorum gerçekten ya.
Anne.
Almire'yi ödeve oturtturuyorum. Yoksa yukarıdan geçiner ve e, şey yapamaz. Ödevi kalır yani. Yarın ertelenir. Gündüz de Miran'la yapamaz. O yüzden hızlı bir şekilde üstümü değiştirip hemen onu ödeve oturtturmam lazım. Evet, ödev zamanı.
Hmm.
Bana bakırdın mı?
Adam zamanlar.
Evet, ödev <laughs> arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Ödev zamanı arkadaşlar.
Ne zamanı Miran?
İki.
Üç,
Üç.
dört.
Eve gittik biz.
Ne? <laughs>
Abi anne ben ben ben
Evet.
anne.
Ne yaptık biz bugün, anlat bakalım.
Anne bak.
Pazara gittik arkadaşlar. Ben de okula gittim.
Pazara gittik.
Hı hı.
Anne bak bir şey
Şimdi ders çalışıyoruz.
Evet, hadi.
yapıyorum.
Ama öyle yapma, güzel yap.
Ben de mi?
Evet. Aferin sana.
Nasıl yaptım ki?
Aferin Miran'a.
Anne araba, araba yaptım.
Heh, araba yap hadi.
Araba yaptım.
Aferin sana.
Anne altıncı sıraya geçtim arkadaşlar.
Evet.
Bitiyor. Göbek küçük.
Ah Almila'cığım ah. Yani normalde hemen ödev yaptırmıyorum.
Anne bak ya. Bak yaptım.
Evet anneciğim, çok güzel olmuş. Biraz dinlendiriyorum ama şimdi kuzenleri geleceği için vakti kalmayacak.
Yunanlı derler. Anne Yunanlar çıkacaklar dedi.
Ve gece arkadaşlar ve gece ders yapmakta yorulacağım.
Evet.
Ben de yollayacağım. Yolmuş, yolmuş alacak ama.
Evet.
Yolmuş burada.
Evet.
Anne servis bak.
Dolmuş anneciğim. Dolmuşlar mavi oluyordu. Servisler beyaz oluyordu ya.
Aa ne oluyor?
O mavi renk.
Bu?
O geçen araba beyaz renk.
Anne bakayım.
Ne var mı anneciğim?
Servis. Servis mi anne?
Yok anneciğim.
Servis. Yanlış mı?
Dolmuş anneciğim.
Annem.
Bitti mi aşkım?
Anne, anne.
Bitti. Fren yaptı araba.
Bitti.
Aferin benim kızım.
Arkadaşlar bakın hemen bitirdim.
Arkadaşlar bakın.
Şimdi
Bakın.
Aferin benim çocuklarıma. Aferin.
anne arkadaşlar.
Ödevler bitti. <laughs> Ben köşeme aldım. Şimdi yukarı çıkacağım. Ee, çocuklara birer çorba içirdim. Anne okuldan gelince çok aç oluyor çünkü. Balığa kadar bekleyemezler. O yüzden e, birer kase çorba içirdim onlara. Ben de çok balık sevmediğim için bir kase çorba içtim ben de. Ee, saçımla ilgili birkaç bir şey söylemek istiyorum. Çünkü e, Instagram'da çok takipçim şu an olmasa bile. <laughs> Ay, aklıma geldikçe üzülüyorum <laughs> gerçekten. İsmimi buraya koyuyorum lütfen. Instagram adresimi takip edin. üç dört saat oldu e, keratin bakımı yapılalı ve gördüğünüz gibi hiçbir değişiklik şu anlık yok. Sadece böyle çok söndü. E, çok yapışık oldu şu an. O da bence e, şu an saçta ilaç olduğu için böyle yağlı bir görünüm oluşacakmış gibi geliyor yarın bana. Ve yarın akşam veliler arası bir küçük toplantı, bir görüşme olacak. Umarım <laughs> çok yağlı bir saç olmaz. Çünkü iki gün yıkamayacağım. E, cumartesi günü tekrardan gideceğim. Bugün günlerden perşembe. Cumartesi günü tekrar gideceğim. Işık yansıyor. Fön çekilecek ve bir ilaç daha sürecekmiş. Ee, sanırım ondan sonra da yıkanmama <laughs> izin verirler herhalde, bilmiyorum ama beni en çok sıkıntıya sokan şöyle yapamamak. Yani saçlarımın e, şekil almaması gerekiyormuş. Öyle yapmazsan iyi olur dedi. Hani elinden geldiğince yapmamaya çalış dedi. İnanın hiç yapmıyorum. Ee, ama iş yaparken şöyle oluyorum ve yarın temizlik yapacaktım. Saçımı toplamadan hayatta yapamam. <laughs> Bilmiyorum.
Ee, ne kadara yaptırdın diyenler var. Şu an Asimti Güzellik Salonu'nda kampanya var. Ee, yüz elli T L'ye yaptırdım ben. Birkaç yere sormuştum, yedi yüz beş yüz diyenler vardı. Ee, bugün yüz elli T L'yi duyunca ben de hemen yaptırmak istedim. Sizler de eğer yaptırmak isterseniz Asimiti Güzellik Salonu'nda Sinop'ta yaşayanlar için söylüyorum, gidebilirsiniz. E, Garanti Bankası'nın üstünde e, Nurcan ablaya Esra'dan geldik derseniz elinizden, e, elinden gelen yardımı da yapacaktır eminim. E, zaten gerçekten çok güzel kampanyalar oluyor, indirimler oluyor. Instagram adresini de takip edebilirsiniz. Instagram'da paylaşmıştım. Oradan da bakabilirsiniz. Öyle yani, ben çok memnun kaldım. Şimdilik bir sıkıntı yok. Ee, aslında cilt bakımına gitmiştim biliyorsunuz. Dermapen yapılacaktı. İğneli bir işlem. Ee, ama e, işte anlattığım gibi renkli döneminde yapılamadığı için e, benim de bir iki gün sanırım artık ilaç yüzünden, iğne yüzünden daha doğrusu e, şu an ne zaman olacak olmayacak bilmiyorum ama aşıdan dolayı tarih gecikmesi yaşadığım için e, bu dönemi atlatmam beklenilecek. En kısa sürede, en kısa sürede bu dönemi atlatmayı bekliyorum. Çünkü dört gözle cilt bakımı yaptırmayı istiyorum. Gerçekten cildimin buna ihtiyacı var. Biraz cildim gerilecek. Belki o zaman şuralarım, şu şişliklerimden bu kadar şikayetçi olmam ve bir işlem yaptırmak istemem. Ee, bunlardan çok rahatsızım çünkü gerçekten beni çok yorgun ve bitkin gösteriyor gözaltı torbalarım. Ee, onlardan çok rahatsızım. Dermapen'den sonra e, bakalım ne durumda olacak onlar. Hani biraz gerilecek ya cilt. Belki o iğneler sayesinde buradaki ödemler biraz gider falan. Böyle değişik enteresan şeyler düşünüyorum. <laughs> Ama tabii ki olabilir. Bir de benim şuramda e, görebilecek misiniz bilmiyorum ama kamerada gözükmüyor şu an. Şurada üç tane nokta nokta sivilce gibi e, şeyler var. Bunlar yaklaşık iki senedir falan benimle. Nurcan abla burayı da gördü. Bu da gider dedi. E, inşallah o da gider. Yani burada üç tane nokta var sivilce şeklinde. Bakalım. E, bununla ilgili de bilgi zaten sizlere veririm. Şimdi yukarı çıkacağım. E, zaten geç saatte aşağı inerim. Yukarıda da vlog çekmiyorum biliyorsunuz. E, kayınvalidem falan gözükmek istemediği için. E, o yüzden e, zaten ben herkesin yanında da konuşamıyorum. Böyle utanıyorum falan. Kamerayı elime al- alamıyorum yani. O yüzden e, vlogu burada sonlandıracağım. Bundan sonra zaten hiçbir şey yapmayacağız. Sa- yukarıda yemek yenilecek ve çocukların uyku saati gelip aşağı inecekler. Sonra ben keyif yaparım. Ödevler erken bittiği için bugün e, rahatım. Şimdiden e, buraya kadar beni izlediyseniz çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı, çanları açmayı, beni Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok öpüyorum. Aşağıda yorumlarda görüşelim. Hoşça kalın.